Bulgaristan'la Amerika'yı birbirine bağlıyor. Biliyorsun Bulgaristan'dan Amerika'ya bir otobüste gidebiliyorsun otuz dakika falan. F sekize bindiğin zaman zaten hemen direkt otuz dakikaya Amerika'dasın. Bu o aradaki işte seddi bu otobüsleri binmek için kullanıyorsunuz.
Muhtemelen e, kenevir yetiştirmeyi isterdim. Çünkü ben faydalı bir şey olduğuna inanıyorum. E, insanlara da zararı yoktur. Bu bizim ülkemizin bilinçaltına yerleşmiş yanlış bir düşünce. Kağıt, ilaçların çoğu mesela bundan yapılıyor yurt dışı ülkelerinde. Bir de bu yurt dışı ülkelerinde aslında bazı e, büyük insanları etkilediği için yasaklanmış. Sonradan bizim ülkeye yasak olarak. Bizim ülkede aslında bunun zaten serbest olması lazım.
Ben buraya geldim geleli bir ay bile maaş alamadım Japonya'da. Şunu almak için ayak parmağımı sattım ben ya. Peynir yemek için, Türk peyniri. Böyle de Türk'üz biz, tamam mı? Japonya'da peynir, Türk peynirinden başka peynir yemiyorum, tamam mı? Çünkü Japonya'da başka peynirler satıyorlar. Yunan peyniri satıyor. İtalyan dış güçlerin peynirlerini satıyorlar. Satıyorlar, ben almıyorum. Peynir, Türk peyniri bak. Halis mulis kırk beş yıldır Sütaş yazıyor. Sütaş. Çiftlikten doğal lezzet. Sofraları beyaz peynir tam yağlı. Uf uf. Sırılsıklam oldum ya şu an.
Gemimizin, savaş uçaklarımızı, her şeyimizi yapıyoruz zaten.
Hatta e, Konya'da hem e, uçabilen, hem karada giden, hem denizde giden Çomarkopter diye bir
Çok güzel. Yerli ürün mü? Biz
Alın bunu, alın bunu.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
まあこれだったら例えばなんていうコントローラーとか本とかスマホとか紙とか。あんたは？Ne diyor lan bu? Ne diyor oğlum? Yabancıca konuşuyorlar. Anamıza sövmese bari. Pavyon bu. Ver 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 ver. Of, içimde hissediyorum şarkı şu an. Saksafonu var ya, sanki bana sokmuşlar gibi içimde çalıyor şu an resmen. Of oğlum çok iyi değil mi ya?
Konnichiwa, tensiga kometei. Efendim bu konnichiwa merhaba demek. Ee, esnaf zor durumda. Tensiga kometei Japonca. Esnaf zor durumda demek. Galiba Japon televizyonlarına da şimdi konu oluruz. Bu biliyorsunuz Anadolu Ajansı'nın Japon esnafın yaşadığı zorluklarla ilgili yaptığı bir haber vardı. O siyasetin de konusu, esnafın da konusu. Bununla ilgili haberimizi izleyelim.
Japonya'da yaşayan ama Japon zulmüne işte maruz kalan Feridun Ünsal, e, Japonbu isimli Türk kullanıcı Japonya'da can çekişiyor. Türk ürünlerini Japonca isimlerle Japonya'da satıldığını belirtti. Kendisine bağlanıyoruz. Evet Feridun, orada mısın? Feridun oradaysan bizlere merhaba de. Konnichiwa.
Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın, eyvallah.